Ne cevap vereceksin yarın ahirette? Şimdi on iki seneye çıkaracaklar okulları. on iki seneye, sekiz seneye çıkaranlar ne hale geldi görüyoruz. Bunu on iki seneye çıkarttığın vakit ne olur? on sekiz yaşına kadar kız okula gidecek. Mecbur. Ya bu nasıl bir dindir? Nasıl bir mezheptir? Al sana emanet işte. Millet emanet etti bir vazife sana, benim kızım on sekiz yaşına kadar okula gönder diye mi? Doğruyu söylüyorum, hoca provokatör oldu diyorlar. Niye birisi bu doğruyu söylemiyor? Bir bana mı kalacaktı bu işler? Yazık değil mi? Bu kadar hoca var. Konuşsanıza. Nasıl cevap vereceksiniz yarın ahirette? Çok büyük bir mesuliyettir. Ben Allah için söylüyorum. Bu işi durdursunlar. Beşe indirsinler. Eskisi gibi. Beşe. Milletin kızının, karısının, efendim namusunun vebaline girmesinler. Kız çocuğu ya on sekiz yaşına kadar okula mı gidermiş? on iki sene. Avrupa'da öyleymiş. Biz gavur muyuz? Bize ne? Avrupa'da. Yanlış yanlış. İşte emanet, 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 emanet. Ah, ah Allah. Derdimizi dinimiz eyle ya Rabbi. Dert değildir gide dünya kala. Dert odur ki kala dünya gidedin. Ekonomi düzeldi. Dünya mamur oldu. Şöyle olduk, böyle olduk. Ama din gitti. Ne olacak? Ahlak gitti, şu gitti, bu gitti. Bu değerler giderse ne olacak? Yazık değil mi? O doğuda ne kadar tabii yeni etme gençlik cahil oldu. Evvelce hep alim idi oralar. E, cahil olursa ne olur? İşte biz de cahil olmasınlar diye on iki seneye çıkartıyoruz. <laughs> E sen on iki senede bunlara ay ayetten, hadisten, ehl-i sünnetten ne öğreteceksin? He? Terörist başı nereden yetişti? yetişti? Ankara siyasal mezunu. Hizbullah'ın başındaki o öldürüldü bir tane. Ortalığı kırdı, milleti betonlara gömdüler. Hainler o zaman. Nereden yetişmiş? Siyasaldan. Medreseden yetişen bir tane terörist var mı? Yok. Niye bu hakikatleri hala anlamıyorsunuz? Bu vatanın, milletin harcı İslam'dır. Ehl-i sünnet vel cemaattır. İslam'ı anlat, fırsat ver, konuşursun bu insanlara. Nedir bu ırkçılık? Nedir bu birbirine dalmak? Nedir birbirimize alıp veremediğimiz? Müslümanız hep, ehl-i sünnetiz, kardeşiz.
Hanefi, Şafii hepsi ehl-i sünnettir. Doğu Şafii mezhebi, Hanefi mezhebi. Arada fark çok az. Bunlar zaten itikatta bir. Hepsi ehl-i sünnet. Hepsi hak. Ne olacak? Gel diyor hoca buralara vaaz et işte bak insanlar seni seviyor. İşte bu milleti şey etmek lazım, düzeltmek lazım, etmek lazım. Ama fırsat verilmiyor. Bu zamana kadar hiç fırsatlar verilmedi. Şimdi de yine İslami medya bize yanaşmaz. Onların işine doğru söyleyen gelmez. Hep yalakalık yapacaksın. Hoşaf soğutacaksın, kuyruk sallayacaksın. O bizim işimiz değil. Hakkı konuşacaksak konuşmak nasip olsun. Değilse lazım değil. Aleyhimize olur. Kul hakka ve illâ feskut. Ya hakkı söyle ya sus. Sakit anil hak şeytanın ahresi. Hakkı söylemeyen, susan dilsiz şeytan olur. Emanet. El ilmu emanetun ala anakil ulema. Efendi Hazretleri çok okurdu bu hadis-i şerif. İlim alimlerin gerdanları üzerinde emanet. Doğru bildiğini söylemek emanet.